Olay akşam baba ben normal yola gitmek için çıktım ileriden. Bu rampada sel vardı. Selden dolayı benim araba çıkamadı. Kaldım ben burada rampada. O yaşlı kadın sel, sel sularına kapıldı. Geldi benim arabanın altına girdi. Sağ olsun e, o saatte o anda burada gö- görevde olan bekçi arkadaşların müdahaleleriyle, bizlerin de müdahaleleriyle, halkın müdahalesiyle kurtardı kadını. Benim tekerin altına girdi buraya. Bayağı bir uzun uğraşlar sonucunda kurtardık. Çok şükür sağlığı iyi. Sabaha kadar hastanedeydik, karakoldaydık. Sağlığında, sıhhatinde herhangi bir problem yok çok şükür. Ya neler hissettik? O anda tedirginlik, e, kuşku, korku. Tek amacımız o kadıncağızı kurtarabilmekti. Yani tek e, o anki insanların, bekçi arkadaşların, bizlerin tek e, düşüncesi, fikri o anda o kadını kurtarmaktı. Nasıl kurtardık? Çok uğraştık, kurtaramadık. Kadıncağız şu araya sıkıştı. Şura kırıldı zaten farkındaysanız. Bu araya sıkıştı, kadını kurtarmaya çalışıyoruz, sıkıştı araya. Ben arabayı geri bırakıyorum, su tekrar arabanın altına itiyor. Ben arabayı geri bırakıyorum, su tekrar arabanın altına itiyor. Yani e, büyük uğraşlar sonucunda zor bela kurtardık. Zaten bir dakika daha falan kurtaramasak kaybederdik kadıncağızı. Ama şu an sağlığı, sıhhati yerindeymiş. E, karakoldan da bilgi aldım ben. Herhangi bir problem yok çok şükür. Zaten e, o kadıncağızın ifadesi şu olmuş. Demiş ki e, eğer o tırcı durmasaydı ben e, kurtulamayabilirdim demiş. Yani öyle bir şey olmuş. E, şükür bunu Allah'ın bir hikmetiydi, oldu. E, bizler de vesile olduk. Allah böyle bir daha bir şey göstermesin diyelim. Başka ne diyelim?
Bana bak abi, göster orayı. Orayı göster abi. Bana bak Süleyman abi. Oğlum gibi harbiden makinesi bile değil. Beyefendi.